Yani ikinci bölümündeyiz. Hemen kameramı up ediyor. Ediyorum. Şu an gelmiş olması gerek. Heh, şu an geldi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Subway Surf oynayacağız. Başlayalım. Hemen. Ee, kasıyor bu arada ya biraz. Arkadaşlar bu arada her gün artık bir tane video atmayı düşünüyorum. Çünkü üç tane video atmak çok zor. Hem editi olsun yani böyle böyle bir şeyler koyuyorum ya arkadaşlar. Yüz efekti falan yapıyorum. Onları yapmak bir ayrı bir zor. Başka şeyleri yapmak ayrı zor. Sonra yüklenmesi yarım saat falan oluyor. O yüzden yani arkadaşlar o şekilde. Artık günde bir tane video atıyorum. Devam edelim. Şunları alalım. Kurbağayı almayacağım. Aldığım an <laughs> ölürüm çünkü. Bundan zıplayıp oyun dondu. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Kameram da donuyor. Heh, sonunda düzeldi. Neyse devam edelim. Eğil, zıpla. Arkadaşlar. Sonraki videomda altınlara değmeden Subway Surf yapmaya çalışacağım. Bir shorts videosu olacak yani. Ee, devam edelim. Altınlar falan topluyoruz. Trenlerden kaçıyor, korkmuyorum. Arada bir eğilip kazanıyorum. Her yerden kaçıyor, korkmuyorum. Polisten kaçıp devam ediyoruz. Paralar, paralar ve paralar. Yeni şey de yapacağım bu arada arkadaşlar. Kıyafet ayarlayacağım. Şurada bence. Aa! Hayır, öleceğiz. Öle. Hayır, ölü, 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 ölü. Hayır, kazanacağım. Gerçi oyunun sonu yok. Ne diyorum ya? Arkadaşlar R çıktı. R'lerin isimleri olanlar yorumlara yazsın. Tabii yorumlar açık olursa. Yani bazen yorumlar açık olmuyor arkadaşlar. O zaman ben ayarlamıyorum yani. Kendisi öyle oluyor. Üzgünüm. Öyle olursa üzgünüm. Ama yine de eğer açık olursa yorumlar kısmına yazın. İki de bir R çıkıyor. Yani yazın yani yorumlara. R harfiyle ismi olanlar bir de Y. Y. Söyleyebilmişimdir umarım. <laughs> Yani yazsınlar. Devam ediyoruz. Şuradan hemen atlayalım. Ne çıktı bir de? Neylen olanlar. Benim bir tane arkadaşımın ismi Neylen.
Başlıyor da söylemeyeyim yani. Şimdi. Sonra fake atarsınız bana. Şuralardan zıplayalım. Woo! Ölürsek falan. Aa, öldük ya. Neyse. Bir üç tur daha falan atalım. Üç tur daha atalım. Sonra videoyu bitirelim. Arkadaşlar bu arada ben video çekmiştim. Hikaye videosu. Şeyin. Melon Playground'dan. Ama çok gereksiz buldu yani YouTube. Yüklemedi. Edit programı da yüklemedi. Yani anlamadım. Öldük. Mükemmel oynuyorum gerçekten. <laughs> Tekrar. Hemen oynayalım. Zıpla. Git. Zıpla bilmem ne yap. Altın topla. Zıpla. <laughs> Ben niye bir anda böyle heyecanlandım? <laughs> Neyse devam edelim. Paraları alalım. Şuradan zıplayalım. Şuradan gidelim. Allah. Şuradan roket alalım arkadaşlar. Roket, roketten bayağı para çıkıyor yani biliyorsunuz. Hemen toplayalım hepsini. Arkadaşlar ben mi yanlış gördüm yoksa Super Mario mu vardı? <laughs> Yani siz videoyu durdurup bakabilirsiniz. O son roket tam aşağı inerken falan bir tane çiçek Super Mario'yu andırıyordu. Ben öyle görmüştüm. Alan isimleri olanlar da yazsın. Allah. Çakıllık. Şuradan alamadık. Ee, alt yukarı zıplayalım. Ee, devam ediyoruz. Hızlandık. Şey alalım. Şuradan iki x. Yani iki artı iki tane bitiyor derken öldük. Arkadaşlar bu son tur olsun. Sonra videoyu bitirelim. Bu videoyu edit yapmaya çalışacağım. Yani edit yapmaya çalışacağım. Ama çok olmaz yani. Tabii yaparsam. Çok olmaz yani. Az yaparım. Nasıl yapabilirim ki? Neyse. Allah. Şuradan zıpla. Şunu al. Kurbağayı al. N harfi. Ne harfi? N harfiyle de eskiye yazın. Hadi bakayım. Hep aynı şey olacak değil. Neyse şuraya gidelim. Buradan buraya. Oyun kasıyor. Buradan roketi al. Şunu, şuradaki paraları toplayalım. Bakın arkadaşlar orada da bir şey vardı. Gördünüz mü? Bakın. Do- durdurun. Gör. Bakın siz. Ben şimdi bakalım.
Yani mantıken nasıl bakayım? Çok hızlı geçiyor. Neyse. Allah. Yani siz durdurup bakın. Devam edelim. Bunları toplayalım. Burada Allah paraları kaçırdık. Olsun ya. Çok topladık ama. Şuradan İnşallah ölmeyiz. Bayağı ilerledik. Şuradan hızlandık bayağı. Şöyle A harfi. A harfiyle de hayvan bulun. Yani hayvan ismi. Adam hala kusuyor burada, nasıl öldük? <laughs> Ben anladım şu an. Adam hala kusuyor. Neyse. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar da izlediğiniz için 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 arkadaşlar için yani iç meyve suyu ya ben anlatamayacağım. Ya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.